Gözlerini nazikçe kapat. Farkındalığını zihninden kalbine kaydır ve kalp merkezine nazikçe dokun. Herhangi bir elinle o bölgeye dokunabilirsin ya da elini kalp bölgene koyabilirsin. Dokunuşu hissetmen yeterli. Oraya vardığında normalde olduğundan biraz daha yavaş nefes al. Güvendesin. Güvenli bir alanda olduğunu düşün. Nefes al. Bir, iki, üç, dört, beş. Nefes ver. Beş saniye. Al nefes. Beş saniye. Ver nefes. Beş saniye. Nefesini kalbinden geldiğini hisset. Ve o hisleri hissetmeye başla. Kalbinden gelen nefesle bu duyguları hissetmeye başlayabilirsin. Takdir, herhangi bir şeye veya herhangi birine. Minnettarlık, herhangi bir şeye veya herhangi birine. İlgi, herhangi bir şeye veya herhangi birine. Şefkat, herhangi bir şeye veya herhangi birine. Elinden gelenin en iyisini yap. En iyisini yap. Devam et. O duyguyu hisset. O mutluluğu hisset.
Şimdi tekrar bilincini bedenine getir. Ayak parmaklarını, el parmaklarını oynatabilirsin. Ve hazır olduğunda yavaşça gözlerini açabilirsin.